Yazıyor mu şu anda? Çekiyor mu acaba ya? Ha, evet. Şu anda 1550 metrekare tarla, %5 imarlı. Yer güzel. İçinde zeytin ağaçları var. Yukarıdan yolu var. Bir de aşağıdan yolu var. Yer burası. Yatırımlık için ideal bir yer. Çok güzel bir yer. 40'a 50'ye yakın şey var. Zeytin ağacı var. Baraj suyu var şurada. Şu gördüğünüz mavi boru baraj suyu. Şu da çeşmesi. Tam çeşme sınırında. Çeşme sınırında. Yani yer olarak, yatırımlık olarak ideal. Tavsiye, yatırımcılarımıza tavsiye ederiz. Üstten de yolu var, alttan da yolu var. Şöyle alayım. Şöyle. Evet. Tamam.